Çok köklü bir işletmeye konuk oluyoruz değerli seyircilerimiz ve çok özel hizmetlerini birlikte izliyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız Erenköy. Erenköy'de eğitim sektörüne yönelik hizmet veren AyThink Gelişim'in konuğuyuz ve yanımızda da kurucusu Aykut Açkalmaz var. Merhaba Aykut Bey, nasılsınız?
Merhaba. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Öncelikle AyThink Gelişim'i biraz tanıyabilir miyiz? Çok farklı bir firma, çok farklı bir eğitim sistemi var, değil mi?
Evet, hemen AyThink Gelişim'i tanıyalım. Zaten adından da belli olduğu gibi AyThink, yani düşünen öğrenciler ve düşünen insanların bir arada olduğu bir topluluk üzerine çalışmalar yapıyor eğitim sistemi üzerine ve bu eğitim sisteminin Türkiye'ye getirdiğimiz ülke İngiltere.
Hı hı.
İngiltere'de bu eğitim sisteminin bir kurucusu var. Cardiff Üniversitesi ve Exeter Üniversitesi'nde Tony Buzan adı altında. Yani dünyanın bir gurusudur Tony Buzan hafıza konusunda.
Hı hı.
Bizler İngiltere'de Tony Buzan'dan yaklaşık 6 yıl boyunca eğitimler aldık ve onun sistemlerini öğrendik. Daha sonra Türkiye'deki eğitim sisteminde bunları projeler halinde, yani en önemli projelerden bir tanesi de Düşünen Okullar projesidir.
Hı hı.
Ve bu proje adı altında okullara, yine şirketlere hem danışmanlık şeklinde hem de eğitimler şeklinde bunları vermekteyiz. Tabii altyapısı bizler hayal kurduğumuz zaman, kurgu yaptığımız zaman bilgileri daha iyi akılda tutuyoruz.
Hı hı.
Türkiye eğitim sisteminde de baktığımız zaman her şeyi ezberliyoruz ve ezberleyerek akılda tutmaya çalışıyoruz.
Evet. Ezbercilik var tüm öğrencilerde de, değil mi?
Tabii ezberin dışında dünyada 260 tane teknik var. Bu teknikleri öğrenmemiz gerekiyor ama en temel noktası, eğer ki biz bir akademik bir ders bile çalışırken hayal kurduğumuzda bilgiyi bilgi ve kavram basamağından analiz ve sentez basamağına çıkartıyoruz.
Hı hı.
Analiz ve sentez basamağına çıkardığımız için de bilgi akılda kalıyor.
Evet.
AyThink Gelişim hem sosyal sorumluluk projeleri adı altında hem de kendi butik, burası bir laboratuvardır.
Hı hı.
İngiltere'den getirdiğimiz bir laboratuvardır. Bu laboratuvarla birlikte Türkiye'nin eğitim sistemine katkıda bulunmak için Avrupa Birliği projeleriyle birlikte bilimsel çalışmalar yapıyor.
Hı hı. Tabii ki bu anlamda da sadece çocuklarda uygulanılan bir teknik değil, değil mi bu?
Kesinlikle 7'den 70'e ve en önemli noktalardan bir tanesi Türkiye'de şu anda bu tekniği CEO'lar almakta. Yani bakın bir CEO diyorsunuz ve CEO birçok bilgiye hakim ama insanlar o zihinlerindeki bilgileri organize etmek için zorluk çekiyorlar iş hayatında.
Hı hı. Hı hı.
İşte AyThink gelişimin yapmış olduğu çalışmalarla birlikte, tekniklerle birlikte insanlar bilgilerini çok iyi bir şekilde organize etmeye başlıyorlar. Ve organize ettiğiniz bilgiyi istediğiniz zaman, istediğiniz şekilde çok rahat bir şekilde hatırlayabilirsiniz.
Hı hı. Aslında siz doğuştan gelen, doğuştan olan kavrama yeteneğini, anlama yeteneğini ve akılda tutma yeteneğini ortaya çıkarıyorsunuz siz.
Kesinlikle tekrar hayata geçiriyorsunuz. Çünkü normal şartlarda hani bir bebek düşünün, 2,5 yaşındaki bir bebek öğrendiği bütün bilgileri hatırlıyor.
Değil mi? Hı hı.
Alfabeyi bilmiyor. Bakın bu çok ilginç.
Evet.
Alfabeyi bilmiyor. Konuşma konusunda zorluk çekiyor ama söylediğiniz 600 ila 800 kelimeyi anlıyor.
Evet.
Şimdi anlamlandırmayı bu şekilde yapıyorsak bir yaşımız büyüdükçe de bu şekilde anlamlandırmayı yapmaya devam ediyoruz. Hiçbir fark yok.
Hı hı. Değil mi?
Sadece biz şunu yapmamamız gerekiyor. Bir bilgiyi akılda tutmak için ezberlemek yerine, çünkü ezberlediğiniz zaman zihinsel tahribat başlamış oluyor. Yani çünkü ezberlediğiniz bilgiyi unutuyorsunuz.
Evet. Tabii ki doğal olarak ve çok uzun mesela metinler okumak zorunda kalıyorsunuz, ezberlemek zorunda kalıyorsunuz ve hafızanızın da tamamıyla neredeyse birebir dolması demek bu.
Tabii. Kesinlikle ve sürekli başa dönmek zorunda kalıyorsunuz.
Aynen öyle.
İşte başa dönmemek için ben neler yapabilirim okurken? Çok iyi anahtar kelimeler seçebilirim. Zihnimin anahtar kelime seçme özelliği var.
Hı hı.
Cümleleri ezberleme özelliği yok. O anahtar kelimeleri seçtikten sonra da bilgileri çok rahat bir şekilde akılda tutabiliyorum.
Evet, gerçekten de çok güzel, farklı bir teknik bu.
Tabii yani herkesin şu çok önemli. Yani bunu ne kadar anlatsak da en önemli şey uygulama. O yüzden ilk defa Yalova'da Milli Eğitim'le birlikte bu çok önemli bir projeydi.
Tabii ki. Hı hı.
İngiltere'de de bir proje yapılıyor ve o projenin aynısını Avrupa Birliği sürecinde getirdik buraya.
Hı hı.
Bir spor salonunda bütün öğrencileri ve öğretmenleri topladık.
Evet.
Spor salonunda ne yaparsınız? Fiziksel kaslarınızı geliştirirsiniz. Biz ilk defa öğrencileri bir spor salonunda topladık ve beyin kaslarını geliştirdik. Bakın, öğretmen bildiği bir konuyu <clears throat> kağıda aktarıyor ve o kağıttan öğrenciye transfer oluyor. Bu transfer olma sırasında beyin kaslarınız gelişiyor. Ve bunu şimdi bütün Türkiye'ye yayma konusunda çalışmalar yapıyoruz. Arkasından Konya var, sonra Kayseri var. Spor salonunda öğrenciler ve öğretmenler toplanıyor ve uygulama yapıyor.
Çok güzel. Bu anlamda talepler nasıl peki?
Talepler şöyle, tabii herkes bu tekniği hızlı bir şekilde öğrenmeye çalışıyor.
Aykut Bey, hala hazırda olan projelerinizden biraz bahsedebilir miyiz sevgili izleyicilerimize?
Tabii yani projelerimizi herkesin çok iyi bir şekilde öğrenebilmesi ve anlamlandırabilmesi için biz bir de projelerimizi kitapla süslüyoruz ve öğrencilerimize bu eğitim kitaplarımız var ve bu eğitim kitaplarımızda öğrencilerin yapmış olduğumuz uygulamalardan sonra,
Hı hı. Eğitim kitaplarımız da var. Çok güzel. Hı hı. Evet, süper. Kitabımız da burada. Kitabımız da burada zaten.
evet, kitaplarımızı okuduktan sonra bunu bütün derslerine hayatları boyu çok rahat uygulayabilirler ve bu eğitimin süresi 12 saat.
12 saatlik online sistem de var. Online eğitim sistemi de var.
Tabii online eğitime de katılabilirler, bize başvuru yapabilirler. Serap Hanım, bizim online eğitimlerimiz de var. Online eğitimlerimizde bize ithink.com.tr, www.ithink.com.tr adresinden ulaşan öğrencilerimiz isterlerse evinde pijamalarıyla bilgisayarını açıyor ve biz de çok rahat, tabii akşamları böyle 8 ile 9.30 arasında bir saat bizim bu eğitimde nasıl yapacağını öğreniyor.
Aa, süper. Hı hı. Rahatlıkla, değil mi? Tabii ki bu da onlara çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Kesinlikle eğitim hayatlarında
Değil mi? Evet ve zamandan.
tasarruf yapıyorlar.
Değil mi? Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz tüm bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Erenköy'den, AyThink Gelişim'den aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez stüdyolarımızda.